Farmakazanç nedir? Merhaba. Eczaneler için karlılığı ve iş verimliliğini artırmak üzere geliştirdiğimiz yenilikçi yazılım Farmakazanç ile tanışın.
Farmakazanç, Medula'ya kaydedilen reçeteyi anında yakalar, elinizdeki en karlı muadil ilacı önererek eczanenizin kar marjını artırmanıza yardımcı olur. Ayrıca miat ve fiyat farkına göre reçeteyi anlık olarak düzenleyebilirsiniz.
Farmakazanç'ın bir diğer güçlü özelliği ise I T S stoklarınızla eczanedeki yerel stoğunuzu saniyeler içinde karşılaştırabilmeniz. Böylece farkları büyükten küçüğe sıralayarak stoğunuzda herhangi bir işlem yapılmış mı hızlıca görebilirsiniz. Medula sisteminde reçete olmadan hasta ilaç geçmişine ulaşmak artık mümkün değil. Ancak Farmakazanç O T P entegrasyonu sayesinde hastaya S M S ile K V K K onayı gönderirsiniz. Hasta onay verdiğinde raporlu ilaçları ve geçmiş reçeteleri sistem üzerinden tamamen yasal olarak takip edebilirsiniz. Finans modülümüzde yüzde seksen ciroyu hangi ürünlerimizin sağladığını Pareto analiziyle öğrenebilir, zam veya kampanya dönemlerinde odaklanmanız gereken ürünleri keşfedersiniz. Minimum stokla maksimum kar hedeflersiniz. Ayrıca dashboard sayfasında aylık reçete karınızı, önerilen reçete karınızı, S G K'ya kaydettiğiniz reçete adedi ve toplam tutarını grafiksel olarak anlık takip edebilirsiniz. Farmakit cihazlarını kullanan tüm meslektaşlarımıza özel, Eylül ayına kadar Farmakazanç ücretsiz. Hemen siz de deneyin, eczanenizin potansiyelini keşfedin.